Büşra Hanım, sunmuş olduğunuz pusulaların 3. bölümündeyiz. Zorlandığımız duygularda ne yapalım sizce? Neler önerirdiniz?
Şimdi aslında birincide şimdiki anda kalma becerisiyle baş edebiliriz dedik. İkincisinde misafir ederek baş edebiliriz, ondan kaçarak değil dedik. Aslında yine de hala bize o 90 saniye dedik, duyguların bizde kalma süresi. O 90 saniyenin içerisinde yine de biz daha sonrasında da öfkede, üzüntüde, çok yaşadığımız o derin duyguda zorlanıyorsak ne yapabiliriz kısmını evet şimdi açmış olalım. Öncesinde her şeyden öte şundan bahsetmek istiyorum. Biraz fizyolojik yapıdan bahsetmek istiyorum. Biz öfkelendiğimizde bize ne oluyor ya da yoğun bir üzüntü yaşadığımızda bize ne oluyor? Aslında öfkeden örnek vererek gidelim. Diyelim ki öfkelendik. Öfkelendiğimiz anda sinir sistemimiz geriliyor. Bizim iki tane sinir sistemimiz var. Birisi parasempatik sinir sistemi, diğeri sempatik sinir sistemi. Öfkelendiğimiz anda sinir sistemi geriliyor ve sempatik sinir sisteme geçiyor. Ve beden size alarmlar vermeye başlıyor. Kan akışınız hızlanıyor, göz bebekleriniz irileşiyor, kalbiniz, nabzınız artmaya başlıyor. İzleyecek olursanız kendinizi bunları da fark edersiniz çoğunlukla ve bedeniniz hatta ısınmaya da başlıyor. Burası işte sempatik sinir sistem. Peki bunu neden yapıyor? Zihin sizi çünkü korumaya çalışıyor. Alarm vererek sizi savaş, kaç ya da don moduna sokmaya çalışıyor. Sempatik sinir sisteminde peki ne oluyor biliyor musunuz? Mantıklı beynimiz devre dışı kalıyor. Bizim iki beynimiz var. Bir duygusal beynimiz var, bir mantıklı beynimiz var. Bu öfkelendiğimiz anda sinir sistemi sempatik sinir sistemine geçtiği anda beynimiz kısa devre yapıyor ve mantıklı beynimiz tamamen devre dışı kalıyor. Yani o anda ne yapıyorsanız sadece duygusal beyninizle karar veriyorsunuz ve bir sonraki adımda muhtemelen pişman olacağınız kararlar ya da adımlar atmış oluyorsunuz. Çünkü mantıklı beyin devre dışı. Sempatik sinir sisteme tekrar dönecek olursam bunu şeye de benzetebiliriz. Ormanda yürüyorsunuz, bir aslanla karşılaştınız. Aslanla karşılaştığınızda da bedeniniz aynı tepkileri verecek. Yeniden sempatik sinir sisteme geçecek. Alarmlar verecek. Diyecek ki burada bir tehlike var. Tehlike var ve sen buradan ya kaçmalısın ya savaşmalısın. Öfkelendiğimiz, o çok yüksekten öfkelendiğimiz, yüksek üzüntü duyduğumuz anlarda da tam olarak o aslanla karşılaştığımız anı yaşarız. Beyin bunu ayırt etmez. O aslan, o öfke diye. Yani aynı mekanizma işliyor bir aslan ya da öfkede. Ve ne yapıyoruz? Bize alarm verdi. Alarm neye taşıyor aslında? Diyor ki size ya aslanla savaş, ya buradan arkanı dön kaç, ya da burada böyle don kal. Biz bu üçünden bir tanesini seçiyoruz. Yaşadığımız o yoğun duygu anlarında da. Ne yapıyoruz? Yoğun bir öfke var. Tepki olarak ya savaşıyoruz, davranışsal olarak tepkiler veriyoruz. Ya oradan kaçıyoruz, küsüyoruz, gidiyoruz arkamızı, tamamen yok sayıyoruz. Ya da kalıyoruz yani. Orası da donma yeri işte tam olarak o hiçbir şeyi söyleyememe, ne söyleyeceğinizi bilememe hali.
Hal böyle olunca birazcık sinir sistemi tabii gerildi ve biz mantıklı asla kararlar alamıyoruz. Çünkü mantıklı beyin tamamen devre dışı, o artık orada yok. Peki bizi sakinleşme moduna ne geçirecek? Şimdi birazcık da oradan bahsedelim. Sakinleşme modu dediğimiz şey parasempatik sinir sistemi. Burada ne oluyor bedende? Tekrar kan akışı yavaşlıyor, nabız normale dönüyor, kalp normale dönüyor. Beden tamamen sakinleşmeye, her şey yolunda demeye başlıyor. Tamam, tehlike geçti. Peki bizi sempatik sinir sisteminden parasempatik sinir sistemine en hızlı geçirecek şey ne? Yine nefes aslında. Derin derin güçlü diyafram nefesleri almak. Nasıl nefes alacağımızı önceki videolarda bahsetmiştik. Derin derin güçlü burun nefesi alıp tekrar burun nefesleri veriyor olmak diyaframa bizi o tehlike modundan, alarm modundan sakinleşme moduna en hızlı geçirecek şey. Ama burada özellikle şuranın altını çizmek istiyorum. Öfkelendiğimiz anda ya da üzüntü yaşadığımızda, sadece öfke örnek vererek, örnek vermek için söylüyorum, unutmayalım. Sinir sistemi geriliyor ve mantıklı beyin asla devrede değil. Attığınız adımlardan pişman olacaksınız. Bunu şuna da benzetiyorum. Karadeniz'in yaylaları vardır Özlem Hanım, bilir misiniz? Böyle göz gözü görmez sisten.
Evet.
Bir metre sonrasını görmezsiniz. Adım attığınızda belki orası uçurum, belki büyük bir çukur var, belki de büyük bir tehlike bekliyor sizi. Ne olduğunu bilmiyorsunuz ve biz o yoğun siste durmayı seçeriz. Beklemeyi seçeriz. Neyi bekleriz? Önce sisin dağılmasını bekleriz. İşte öfke anında ise mantıklı beyin devre dışı olduğu için biz aynen böyle bir öfke bulutunun içerisinde oluruz. O sırada göz gözü görmez öfke bulutunun içerisinde. Sizin atacağınız adımlar da bu yüzden hatalı ya da sonradan pişman olacağınız adımlar attırabilir size. Peki ne yapacağız? Önce o bulutun, önce o sisin dağılmasını bekleyeceğiz. Karar vermeden, adım atmadan önce mantıklı beynin devreye girmesini bekleyeceğiz. Peki nefes dışında bunu ne yapabilir, neler yapabilir? Bir bardak soğuk su yapar. Bizim sinir sistemimizi sakinleştiren, o mantıklı beyni devreye sokan, o sisin, bulutun dağılmasını sağlayan şeylerden bir tanesi bir bardak soğuk su içmektir. Bir buz parçasını ağzımıza almaktır. Sonra nefes almaktır. Sonra bugüne kadar konuştuğumuz gibi bedenimde şu an hangi duygu var? Bu duygu bedenimin neresinde diye adlandırmak burada çok önemli. Çünkü sadece isimlendirmek bile duygu, işte ben şu an öfkeliyim, ben şu an üzgünüm, ben şu an çok kaygılı hissediyorum kendimi, çok korktum demek dahi, isimlendirmek dahi bizi o kısa devreden, o öfke bulutundan çıkartabilen yine başka bir yollardan bir tanesi. Duygum ne şu an? Duygu bedenimin neresinde? Bedeni fark etmek de çok önemli. Bedeni dinlemek ve sonrasında şu an neye ihtiyacım var? Benim şu anda ihtiyacım olan şey ne diye sormak. Bu alanı açtıktan sonra kendimize artık bulut dağılmıştır, sis dağılmıştır. Sonra tekrar dönüp tartışmanıza, çocuğunuzla olan çekişmenize, kavganıza, orada sizi çok üzen, zorlayan konuya dönüp artık karar verebilirsiniz. Çünkü artık mantıklı beyniniz güzel haber devrede. Böyle özetleyebiliriz zor duygularla baş etmenin yollarını.
Çok güzel tavsiyelerdi.
Pusula 1, 2 ve 3 serisini takip edenler bize böyle yorum ve beğeni bırakmayı unutmasınlar diye ben buradan ufak bir rica geçmek istiyorum.
Ben de çok küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Unutmayın, siz hissettiğiniz öfkenizden, stresinizden, kaygılarınızdan büyüksünüz.
Çok güzeldi. Teşekkürler.